Efendim, İzmir'in 400 yılı aşkın tarihe sahip Kemeraltı Çarşısı için büyük bir proje gündemde. Türkiye'nin dev holdingleri Kemeraltı için kolları sıvadılar. 120 ortakla kurulan Tarihi Kemeraltı Anonim Şirketi, kısa adıyla TARKEM, bölgedeki tüm tarihi yapıları gün ışığına çıkararak çarşıyı Avrupa'daki gibi turistik bir alana dönüştürecek. Arkadaşımız Hasan Erel de şimdi orada konuklarıyla bizleri bekliyor. Hasan, günaydın.
Günaydın Tunç.
Neler var bu projede merak ediyoruz doğrusu. Herhalde cevaplar da konuklarındadır. Sözü hemen sana bırakayım, ben uzatmayayım. Bilgi sahibi olmak en güzeli.
Kemeraltı dediğiniz zaman İzmir'in merkezinde yer alan, İzmir'in en eski İzmir'le özdeşleşmiş bir çarşı Kemeraltı. Aslında İstanbul'daki kapalı çarşının İzmir'deki versiyonu diyebiliriz. 400 yılı aşkın bir tarihi var. Biz de şu anda bu Kemeraltı Çarşısı'nın kalbinde yer alan Kızlar Ağası İşhanı'nın hanının önündeyiz. Bu da çok eski bir han, 300 yılı aşkın. Konuklarımız da Sıtkı Şükürer, Tarkem Tarihi Kemeraltı Anonim Şirketi Yürütme Kurulu Başkanı ve Sayın Hasan Ceylan var. Hem FIFA Kokartlı hakemimiz hem de Kemeraltı Esnaf Derneği'nin eski başkanlarından. Evet, şimdi Sıtkı Bey sizle başlayalım isterseniz. Tarihçesine de bir ara gireceğiz tabii. Yani biraz onu da anlatmak lazım. Kemeraltı'nın önemi nedir? Yani İzmir'de Kemeraltı çok eski ve köklü bir yer. Ama şimdi tabii alışveriş merkezleri kuruluyor her tarafa. AVM dediğimiz ve artık Kemeraltı eski şeyini kaybediyor belki şaşasını, görkemini ama bir projede var, önemli bir proje. Çünkü Türkiye'nin en önemli iş adamları, işte holdingleri de bu şirketin kurucu ortaklarından.
Evet. Şimdi Kemeraltı dediğimiz vakit İzmir'e dair o noktada bir kere bir duruyor olmak lazım. Kemeraltı İzmir'in en önemli kent değerlerinin belki de en başında geliyor. Kemeraltı çok enteresan bir yer. Sizin de işaret ettiğiniz gibi 500 yıllık bir tarihi geçmişi var. Kemeraltı toplam 270 hektarlık bir alan. Bu yönü itibariyle 270 hektar dediğiniz vakit 2700 dönümden bahsediyoruz. Belki de dünyanın en büyük açık hava çarşısı konumunda. Kemeraltı bugünkü haliyle bile günde 85-90 bin kişinin ziyaret ettiği, bayramlarda veya hafta sonlarında bu sayının 10'la çarpıldığı muazzam büyük bir yapı. İçinde 8.000-8.500 esnafın bir fiil şu anda faaliyetini sürdürdüğü bir yapı. Yanı sıra Kemeraltı Sizin de giriş konuşmanızda işaret ettiğiniz gibi muazzam bir tarihi kimliğe, dokuya sahip. Kemeraltı'nın içerisinde 1470 tane tescilli bina var. Bu özellikler itibariyle baktığınız vakit o son 10-15 yıl içerisinde Türkiye'nin gündemine oturan alışveriş merkezlerinden çok farklı bir özelliğe sahip. Bir yönü itibariyle benzerlerine dünyanın tüm önemli turistik kentlerinde gördüğümüz Old City kavramının, Eskişehir kavramının İzmir özelinde Kemeraltı hemen önümüzde altın tepside bir fırsat gibi duran bir değeri olarak yer alıyor. Bu yönü itibariyle de kente alışveriş merkezlerinin kurulduğunun çok ötesinde bu tarihi kimliğiyle çok ciddi anlamda lezzet katabilecek bir potansiyel.
Evet, ben hemen burada Hasan Bey'e de dönmek istiyorum. Siz de Kemeraltı'nın hem esnaflarındansınız hem de eski dernek başkanısınız.
Evet, yani Kemeraltı İzmir'in tarihinde, İzmir'in civarının tarihinde çok önemli bir yer tutuyor. 2007 yılında İzmir Ticaret Odası tarafından bir anket yapılmış. Kemeraltı, İzmir deyince aklınıza gelen 3 sözcüğü sıralayın demişler. %14 Kemeraltı çıkmış. %13 Saat Kulesi çıkmış. Ki Saat Kulesi Kemeraltı içinde bir yapıdır. %1 de Hisarönü çıkmış, bulunduğumuz yer çıkmış. Topladığımız zaman %29'lara, %28'lere varan, yani her üç sözcükten bir tanesi Kemeraltı oluyor insanlara sorduğunuzda İzmir deyince aklınıza ne gelir? Tarihi çok eski, 1500 lira dayanıyor. Önünde bulunduğumuz bina 1744'te örneğin. Hemen arkamızdaki Hisar Camii 1500'lü yıllarda yapılmış. Bulunduğumuz yer deniz kenarı bir yermiş. Bir koyun etrafında bir açık hava alışveriş alanı olarak inşa edilmiş. Dünyanın en büyük, biraz önce Sıtkı Bey'in söylediği gibi dünyanın en büyük üstü açık alışveriş merkezi. 270 dönüm Kemeraltı bölgesi, bunun 270 hektar. 88 hektarlık kısmı da sadece alışveriş alanı. Bu nedenle gerçekten İzmir için kesinlikle göz ardı edilemeyecek tarihi değeri olan, alışveriş değeri olan, ticari ve ekonomik değeri olan bir yer.
Evet, hemen ben tabii şimdi konumuza dönmek istiyorum. TARKEM kuruldu. TARKEM şimdi ne gibi bir proje yapmayı hedefliyor ki Kemeraltı eski o tarihi günlerine dönebilsin?
Sizin de işaret ettiğiniz gibi problem Kemeraltı'nı eski tarihi günlerine döndürebilmek. Bugün itibariyle Kemeraltı'na ilişkin bir fotoğraf çektiğimizde bir takım sıkıntıları gözlüyoruz.
Her şeyden evvel Kemeraltı'na yönelik üst ve orta gelir gruplarının ilgisinin giderek azaldığı bir Kemeraltı fotoğrafı var bugün. Bunun sebepleri muhtelif. Bir takım hijyen problemlerinden tutun ulaşım problemlerine, işportacıların, çığırtkanların ortamı sardığı, bir takım güvenlik problemlerinin yaşandığı bir Kemeraltı. Bu yönü itibariyle Kemeraltı'nın rehabilite ediliyor olması lazım. Biz bu çerçevede bu işe nasıl katkı koyabiliriz diye 116 ortak bir araya gelerek TARKEM adı altında bir anonim şirket oluşturduk. TARKEM her ne kadar bir anonim şirket, bir ticari şirket statüsünde oluyor olsa da esas itibariyle sosyal sorumluluk yönü olan bir ticari proje. Biz böyle bakıyoruz. Zaten ortaklar da bir araya geldiğinde şirket ana sözleşmesinden bağımsız olarak bir kontrat, bir taahhütname imzaladılar. Biz Kemeraltı'nın tarihi ve kültürel özelliklerini sahiplenerek bu olay ticari olacaksa en önemli ticari vasıf olduğumuzu kabul ederek ve Kemeraltı'nda yaşayan 8500 esnafımızla hep birlikte karşılıklı olarak birbirimizi besleyerek bir ticari proje, bir eski şehir, bir ortam yaratabileceksek bu amaçla yola çıkıyoruz diye. Ve bu çerçevede biraz önce işaret ettiğim gibi 116 ortakla yola çıktık.
Kimler var ortaklar arasında?
Bu ortaklık yapısı içerisinde İzmir iş dünyasının en büyük oyuncuları var diyebilirim. Yanı sıra kamu da bu işe son derece destek. Konak Belediye'mizden Büyükşehir Belediye'mize, Sanayi Odamızdan Vakıflar Genel Müdürlüğümüze kadar herkes bu ticari ortaklık yapısı içerisinde bir biçimde destek vermek için yer alıyor. Aynı şekilde iş dünyasının içinden büyük oyuncuların yanı sıra Kemeraltı Çarşısı'nın en önemli esnafları sistem içerisinde ortak. Yahudi cemaati bu işe çok ciddi anlamda destek veriyor. Malum biliyorsunuz burada dünyada eşi benzeri görülmeyen, neredeyse işlendiği takdirde bir Meryem Ana efekti yaratabilecek bir sinagoglar bölgesi var Kemeraltı içerisinde. O da aynı şekilde el atılmayı bekliyor. TARKEM tüm bunları koordine edebilmek amacıyla oluşturulmuş bir proje. Bu proje için ilk başlangıç itibariyle en önemsediğimiz nokta palyatif küçük Parti parti çözümlerle bir sonuca ulaşılamayacağı mantığından hareketle Kemeraltı'na yönelik olarak TARKEM'in öncelikli birinci gündemi tüm Kemeraltı'nın belki de gelecek 20 yılını kapsayacak bir stratejik plan oluşturulması. Bu amaçla Büyükşehir Belediye'mizle sürekli dirsek teması içerisindeyiz. Muhtemelen Şubat ayı içerisinde Büyükşehir Belediye'mizin öncülüğünde bir konsept çalışması yapılacak. İlgili tüm taraflar, mimarlar, bu işle ilgili uzmanlar, şehir plancıları ve bu işte daha evvelden deneyimli olan insanların katılacağı. Bu yapı oluşturulduktan sonra Kemeraltı'na yönelik neyin nerede olacağı, neyin nerede gelişeceği büyük ölçüde şekillenecek. Neresi oteller bölgesi olacak, neresi kültür ağırlıklı ilerleyecek müze olacak, nereleri eğlence merkezi olacak, nereleri gastronomi merkezi olacak. Bu çerçeve belirlendikten sonra TARKEM olarak biz esas o nokta itibariyle sahaya ineceğiz. Ama pek tabii hani bir deyim vardır, ciklet çiğnemek yürümeye mani değil veya neyin nasıl olacağı bellidir başlangıç itibariyle. Dolayısıyla biz bu konsept çalışmasının oluşmasını beklemeden de bir yandan Hasan Bey de biraz sonra işaret edecek, ağır ağır minik projelerimize biz başladık. İlgi duyduğumuz birkaç tane han var. Hemen bu önümüzdeki birkaç ay içerisinde bu hanlara yönelik bir TARKEM projesine dahil etme konusunda çalışmalara başlayacağız. Dolayısıyla bu kervan diyelim yola çıktı. Ama şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bu bugünden yarına Tarkem'le başlayıp Tarkem'le bitebilecek bir proje değil. TARKEM netice itibariyle 270 dönümlük bir yer içerisinde bir ateşleyici projedir. Belki TARKEM birkaç yüz milyon euroluk bir yatırım planlıyor ama nereden bakarsanız bakın bu sadece Kemeraltı'nın %2'sine, 3'üne, 4'üne en fazla hitap eder. Kemeraltı'nın tamamını Tarkem'in rehabilite etmesi gibi bir yaklaşım çok gerçekçi olmaz. Dediğim gibi TARKEM bir başlangıç vuruşu yapacak ve 20 yıl sürecek bir yürüyüş ateşleyicisi. Dolayısıyla bu projeye çok kısa vadeli bakmıyor olmak lazım.
Bir de mesela 20 saat açık olma gibi bir durum var dükkanların, değil mi?
Vallahi dükkanların 24 saat açık olması için bir kere esnafın dükkanları açması lazım. Esnafın dükkanları açması için de gerekli altyapının hazırlanması lazım. Tarkem'in öncelik işlerinden bir tanesi de bu. Tabii burada da yerel yönetimlerin de devreye girmesi gerekiyor.
Bir yerin 24 saat açık olması için gastronomi kültürünün çok geniş olması lazım. İnsanlar gece 3'te alışverişe gelmezler. Yemek yemeye gelirler, eğlenmeye gelirler. Dolayısıyla eğlence ve gastronomi kültürünün geliştirilmesi lazım. Bizim hedefler, benim dernek başkanlığımdaki ilk hedefim gece 11'lere 12'lere kadar açmaktı. Eğer 11'lere 12'lere kadar açık tutabilirsek daha ilerisi de yapılabilir. Bir basit şeyden bahsetmek istiyorum. İlk hedeflerimizden bir tanesi Şükrü Bey'in bahsettiği gibi, Sıtkı Bey'in bahsettiği gibi hemen arkamızda bulunan Çakaloğlu İşhanı'yla belki bir çalışma yapmayı başlatmayı düşünüyoruz. Çünkü evet o çok eski, çok tarihi, çok önemli hanlardan bir tanesi. Şu anda mezbele durumunda, içinde sadece karton satılıyor, kağıt satılıyor, ambalaj malzemesi satılıyor. Orada bir girişim başlatacağız. Onun araştırmasını yapıyoruz. Zor bir iş çünkü 180'in üzerinde ortağı olan bir yer, sahibi olan bir yer. Arayıp bulmamız gerekiyor ama bir yerden başlamamız gerekiyor. Genel çerçevede yapılacakların yanında böyle küçük işlerden bir tanesi de bu.
Evet tabii mesela önünde durduğumuz Kızlar Ağası Hanı da mezbeleydi ama şimdi bakın ne kadar güzel oldu yani.
Evet, yani Hasan Bey'in işaret ettiği gibi Kemeraltı'nda herhangi bir yere ilgi duyduğunuz vakit o kararı teşekkül ettirdiğinizde iş bitmiş olmuyor. Yani Çakaloğlu Han'dan bahsetti. Orada muazzam çoklu mülkiyet yapısı var. Pek çok iş anı için de böyle. Bu tip yerleri projeye kazandırabilmek hukuki anlamda çok kolay değil. Mamafi Kemeraltı ile ilgili bir özel yasa var. Bunu da seyircilerimizle paylaşalım. O yasa çerçevesinde bu tip özellikle tarihi alanlarda kamunun kamulaştırma yetkisi var. Dolayısıyla kamu bazı durumlarda, kitlenen durumlarda bu çoklu mülkiyet yapısı gibi aşılamayacak gibi görünen problemleri kamulaştırma suretiyle aşabilir ve restorasyon için Tarkem veya benzeri yerlerle uzun vadeli kiralama sözleşmeleriyle projelere bu anlamda kadük kalmasını önleyip önünü açabilir imkana sahip.
Siz zaten hükümetle de temas halindesiniz herhalde.
Evet, tabii bu kamunun pek çok bacağıyla uyumlu çalışmanızı gerektirir bir hadise. Neticede amaç tabii ortak. O konuda memnuniyetle ifade edebilirim ki hiçbir şekilde muhalefet, iktidar vesaire o klasik çekişmelerin hiçbiri yaşanmıyor. Zaten Tarkem ortakları içerisinde hem AK Parti milletvekilleri var hem Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri var. Yanı sıra kamuyla da sürekli temas halindeyiz. Hem Büyükşehir Belediye'mizde hem Konak Belediye'mizde, yanı sıra Kemeraltı'nda çok ciddi anlamda vakıfların mülkleri olduğu için vakıflarla ilgili olarak hem Vakıflar Bölge Müdürümüz hem de geçenlerde yine Tarkem yöneticileri olarak Vakıfların bağlı bulunduğu Sayın Başbakan Yardımcımız Bülent Arınç'ı ziyaret ettik. O da projeye olağanüstü heyecanlandı, sahiplendi. Dolayısıyla kamusu özeli tam bir mutabakat, bir gönül birlikteliğiyle bir heyecan içerisinde yola çıkmış gözüküyoruz şu aşamada.
Evet, biz de çok teşekkür ederiz Sayın Hasan Ceylan, eski FIFA kokartlı hakemlerimizden ve eski Kemeraltı Derneği Başkanı ve Sayın Sıtkı Şükürer, TARKEM Yürütme Kurulu Başkanı konuk oldu yayınımıza. Evet, Kemeraltı ismini Roma dönemindeki bir kemerden alıyor ama artık İzmir'in bir marka ismi ve bakalım önümüzdeki yıllarda Kemeraltı eski o şaşalı güzel günlerine yeniden kavuşacak mı?
Beklentimiz sadece Kemeraltı ile sınırlı değil, benzer hareketlerin hemen hemen tüm tarihi varlıklarımız için yapılması dileğiyle diyelim ve sana teşekkür ederim. Sayın seyirciler,